25 Kasım 1980 tarihinde Çorlu'da dünyaya geldim. Tabii babamın görevi nedeniyle Türkiye'nin çeşitli yerlerinde okumak durumunda kaldım. Lise zamanını tek bir okulda, düz lisede okuduktan sonra lisans eğitimimi Burdur'da Eğitim Fakültesi'nde yaptım. Oradan mezun olduktan sonra yüksek lisansımı Gazi Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümünde yaptım. Buradaki tez konum bireysel hem çocuk şarkılarını hem de belirli gün ve haftaları birleştiren bir eğitim çalışmasıydı. Daha sonra 2011 yılında burada Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde araştırma görevlisi olarak girdim. O zaman biliyorsunuz üniversitemiz 2008 yılında kuruldu. 2010 yılında da bizim Müzik ve Sahne Sanatları bölümümüz kurulmuştu. Bir sene sonra da ben göreve başladım. Bu süreçte hem araştırma görevlisi olarak çalışırken kendimi geliştirmek adına bir takım eğitimlerden geçtim. Ankara'da Ankara Devlet Opera Sanatçısı Hülya Kazan Günay'dan 5 yıl kadar ses eğitimi, şan eğitimi aldım. Bu süreçte Ongun Kula hocam da piyano eşlikleri konusunda bana çok yardımcı oldu. Her ikisini de saygı ve sevgiyle anıyorum burada. Doktora sürecim ise Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Güzel Sanatlar Eğitimi bölümünde gerçekleştirdim. Buradan da mezun olduktan sonra doktor öğretim üyesi olarak görevime devam ettim. Bölümümüzde 5 tane oda var. Bu 5 büyük odada sınıf olarak ders işleniyor. Yeterli miktarda da çalışma odalarımız mevcut. Burada öğrenciler bireysel olarak çalışmalarını gerçekleştirmektedir. Enstrümanlarını burada çalabilmektedir özgürce. Bunun dışında bölümümüzde konser çalışmaları oluyor. Aynı zamanda her sene sonunda yaptığımız ürünleri, çalışmaları öğrencilerle, toplumla paylaşıyoruz. Örneğin en son Pamukkale Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu bir etkinliğe katıldık. Burada koro performansı sergiledik. Daha öncesinde de CSO Ada Tarihi Salonu'nda, çok önemli bir salondur. Burada öğrencilerimiz performans sergiledi koro konusunda. Böyle. Bireysel ses eğitimi, toplu ses eğitimi, koro dersleri, şan eğitimi. Anlatmayı en sevdiğim ders, öğrencinin en çok çalıştığı, çaba sarf ettiği ders. <laughs> En çok onları seviyorum. Bu dersleri seviyorum. Karşımda görmek istediğim öğrenci profili, derse zamanında giren, ön hazırlıklarını yapan, verilen ödevleri düzenli olarak yapan öğrenci tipidir. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün hepimize verdiği bir görev var. O da şudur: Hepimiz çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmak için çaba sarf edeceğiz. Bu bizi geliştirecek, kalkındıracak, daha güçlü, daha başarılı hale getirecek. Bunun için de çok çalışmamız gerekiyor. Bir ülkenin gelişebilmesi için bilimde ve sanatta ileri düzeye geçmesi çok önemlidir. Bu yüzden bireylerin bu konudaki çabaları son derece değerli. Biz de inanıyoruz ki yetiştirdiğimiz öğrencilerle ülkemizin daha iyi bir noktaya gelebilmesine katkıda sağlayacağız. Ve onlar bir ışık olup, aydınlık olup, bir meşale olup her yeri aydınlatacaklar. Dileğim, temennim budur.